Nadir umurumda değil artık dedi. Bak geldi, gördüm seni. Bak orada. Motorların oradayız, siyah arabanın. Helal helal helal. Biri yaptı. Cihan kaçtılar, sana doğru geliyorlar, dikkat et. Kanka aracın arkasına doğru kaçtı, ben sana info vereceğim. Aa, evin arkasına doğru kaçtı. Kanka burada şu anda kaçtı. Burada kesiyor bak, başımda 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 geri geçti başımda. Ben böyle ortaya geçeyim biraz. Turgut da geldi, helikopterdeki Turgut.
Bekle bekle.
Aman koyayım.
PD geldi, PD geldi, bekle. Ha gel arkaya, arkaya gel. Arkaya gel, arkaya gel. La amına koyayım oğla kanka uzun var.
Kanka Turgut bir an bana lavuk dedi.
GoPro kaydım var, gösteririm sana, bekle.
Ondan sonra bana sıktı, etkinlikteyiz. Arda geliyor sana doğru.
Cihangir de bak orada koşuyor.
Aa, bak burada burada kanka, ortada bak, gördün mü?
İn Cihangir de umurumda değil bak.
Can.
Ortada koşuyor.
Kanka ortadayım, yolun ortasından gidiyorum. Kaçacağım kanka diye koşarak, yani hiç YK'yi umurumda falan değil.
ZB çıkıyor PD.
Kanka mahallenin ortasındayım, mahallenin ortasındayım.
Tamam PD de Arda da çıkıyor. Arda gel.
27 saniye kanka koş. Kanka 18 saniye, 18 saniye.
Nerede lan bunlar? Burada yoklar.
Var var, Cihangir var. 10, 10 saniye. 9, 8, kaçıyorum arkam başımda. Ben kanka koşacağım, valla koşacağım. Sıkarsa sıksın.
Ona.
Nerede polis? Atla çakır, atla sen, atla.
Ne oldu?
Lan.
Hayır hayır Doğukan, Doğukan bunlarla sıkıntı yok. Bunlar altı maç.
Polat, Polat.
Yo yo öyle lan şakalaştık ya. Polat.
Hayır lan dövüyordu bu beni.
Oğlum Memati niye vuruyorsun? Mal mısın?
Oğlum Ceylan ne bileyim.
Memati benim birlikten oğlum.
Nadir.
Tamam bırak bırak Ceylan sal.
Nadir. Nadir. Lan şu Dorukhan beni öldürüyorlar.
Oğlum hiç kanka boş verin salın.
Testere bana ver, Polat testereyi bana ver.
Bak bir şey söyleyeceğim Polat. Kesmeyin.
Kardeş bana 4 yok. Polat testeremi ver.
Harbi testere
Çakır sen yapma. Çakır yapamazsın. Çakır atla yapıyor.
Nadir.
Yapma o sana seni vuruyor.
Nadir.
Ne?
Beni şey yapsana ya. Lan.
Fiskos geç. Polat. Fiskos geç. Fiskos geç. Fiskos. 2 dakika hızlı.
Hep ben de diskos.
Fiskos geç bizim fiskos.
Bir testere.
Helal lan.
Ne oldu?
Ben top.
Beyler yatırayım mı?
Aynen hepsi şeyden zaten.
Kanka ne yaptınız? Kestiniz mi?
Çakır'ı kestiler ama.
Yok, Çakır'ı kesmediler. Kaçtığını gördüm ben.
Kesmeyin kesmeyin. Tamam.
Ha gir peki.
Vurdu siz de vurdunuz tamam ödeştiniz. Beyler ödeştiniz.
Pardon.
Kanka bu Cihangir'le iş yok benim sadece bak Turgut sinirimi bozuyor amına koyayım. Ay dedim ki bak etkinlik yapayım amına koyayım, kafamı s**.
Görüyor musun kardeş ben bir şey yaptım mı ya? Tavuk mavuk hayırdır?
Bekle Cumhurbaşkanı'na şikayet edeceğim ki ben bu Turgut'u bekle. Bak bu Memati'yle Cihangir'le işim yok benim amına koyayım.
O Cihangir nereye kaçtı?
Lan.
Bende yok, bende yok.
Cihangir. Cihangir nerede?
Hocam yemeğiniz var mı?
Oğlum Cihangir
Yemeği olan arkadaş.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Hocam koruma 3 satıyorsunuz mu ya?
Beyler koruma 3 satan var mı ya?
Ben satıyordum ama gitti yani. Sprinkler ister misin?
Efendim Nadir.
Abi
Benim de yemeğim yok. Yemek lazım.
Lan bu
Bunu ne yaptınız?
Oğlum kesmeyin. Hiç kimse kesmeyin. Memati kaldıralım götürelim.
Ramazan
Hastaneye götürelim.
Aminim.
Ne polis?
Beni de al, beni de al. Bekle.
Ben de geliyorum. Biz bir silahlara düzeltip roketi falan çekeyim ben şimdi.
Oy.
Kanka bir şimdi bir roketi çekeyim ben geri.
Roket herkes ölür.
Şurada araç getirteyim. Tamam. Kanka ben bilmiyorum ki yürek avcı almamışım. Dur bir çekeyim aracımı.
Bileydim önceden sıkardım kanka. Çakır'ın yaptığını görünce direkt mermi aldım.
Polat niye time out yedi?
Oğlum şu Cihangir'le Turgut'u kesek ya.
Kurtuluş.
Tek kesik. Ana.
Sıkıyor biri biri sıkıyor.
Bas bas mermi bas mermi bas mermi bas.
Aracı açsana ama adam çıktı.
Ya gel benim aracıma gel bas ya. Ne oldu geri?
OC Corruption ne?
Mermim yok kanka, bir tane roket mermisi var. Dur hemen mermi alıp geliyorum. Dikkat et. Hemen geliyorum.
Mermi çekelim. Siz çekin, ben param yok. Hangi ara bitti ben anlamadım. 400 lira var.
Ha. Tamam RK'dan yiyecekler esas. RK'dan yiyecekler. Beni vurdu. Turgut beni vurdu. Ben Turgut'u bundan sonra affetmeyeceğim ki. Turgut beni vurdu amına koyayım. Geldi mahallede beni taradı.
Ne olsa ne alacak?
Oh delireceğim amına koyayım, delireceğim. Allah çarpacak. Bekle geliyorum.
Ne? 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 Ah.